Selamlar herkese, ben Mert ve bugün size Paragon sisteminden bahsetmek istiyorum. Paragon sistemi hakkında en ufak bir sorunuz, şüpheniz, bir şeyiniz varsa bu videodan sonra umarım hepsi cevaplanır. Cevaplanmazsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Başlayalım. Paragon sistemi ellinci level'da aldığımız ilk Paragon puanıyla başlayan sistemdir. ellinci level'da açarız ve aldığımız ilk puanla Paragon sayfalarımıza ilk herkesin aynı olan, e, temel Paragon tablosuna puanımızı vererek başlarız. Bu puanları almanın yolu öncelikle her level'da üç tane noktada gelen Paragon puanları ve her level atlam-, atlamamızda da bir tane gelen Paragon puanıyla toplam level başı dört Paragon puanı ve de haritalardaki en son şöhret seviyesine ulaştığımızda bütün karakterlerimize gelecek olan artı dört Paragon puanlarıyla, e, sınırlı. iki yüz yirmi beş puan yapıyor toplamda. Yanlış hatırlamıyorsam böyle olması lazım. İnternetten de bakabilirsiniz. Her harita için geçerli bu şöhret puanıyla gelen Paragonlarda. Paragonlarda öncelikle temel normal düğümler var, sihirli düğümler var, bir de nadir düğümler var. Nadir düğümler en fazla puanı veriyor, en fazla etkiyi veriyor karakterimize. Sihirliler bir altı, temeller en en düşüyor. Paragon puanlarımızı verirken dikkat etmemiz gereken şeyler öncelikle bu build'imiz için gerekli olan tabloları açmaya çalışmalıyız. Ama tablolardan önce ise oymalar denen şeyler var. Bu mavi sihirli oymalar bizim en başından beri sahip olduğumuz oymalar. Ancak sarı, mavi diyorum, mor galiba. <laughs> Mor olması lazım. Kusura bakmayın. Ee, sarı oymalar bizim zindanlarda, kabus zindanlarında dolaşırken bulduğumuz oymalar. Bu oymaların hepsini zaman içinde bulacaksınız kabus zindanı yapa yapa. Çok fazla yapmanız da gerekmiyor. Yani on beş yirmi kez kabus zindanı yapsanız her biri de sekiz dakika falan sürüyor diyelim. Bulursunuz bütün oymaları muhtemelen. İlk, e, yapmak istediğiniz şey bulduğunuz ve kullanacağınız oymaları internetten bulup bakıyorsanız ya da kendiniz ne kullanacağınıza karar verdiyseniz bu oymaların hepsini on beş level yapmak olsun. Neden mi on beş yapmak? Şimdi ben buraya birinci seviye bir oyma koydum. Bu benden ne istiyor? Artı kırk maharet istiyor. Gereksinim diyor. Ama artı otuz beş varmış. Artı kırk maharet olsaydı bir çeviklik yeteneği kullandıktan sonra altı saniyenin yüzde dokuz arttırılmış enerji yenilemesi kazanacaktım. Ama bundan mahrumum çünkü artı kırk değil artı otuz beş var. Menzildeki, e, sihirli düğümleri de artı yüzde otuz bonus veriyormuş. Bu mesela altı buçuk olmuş beşte. Şurada beş görüyorsunuz ki.
Bunun asıl olayı menzildeki sihirli düğümleri bonus vermesiymiş. Ek bonusu da ama cabası tabii ki. Ek bonus da alabilirken neden almayalım? Üstüne gelirsek diyor ki sonraki yarıçap artışı on beşinci seviyede. Şu an yarıçapı bu kırmızı gördüğümüz alanla sınırlı. Ben on beş level'dan yüksek yirmi level kapatıcı closer oymamı koyduğumda ise görüyorsunuz ki çok daha yüksek bir menzili var ve aa, artı kırk maharet yetiyor. Çünkü buradaki dexterity'yi de mahareti de alıyor. Bu nedenle on beşinci seviye yapmaya çalışın bütün oymalarınızı. Bu sayede maksimum yarıçapa ulaşacak oymalarınız. Bu cepte ilk yapmaya çalıştığınız bu olsun. Tabii ki oymaları kullandıktan sonra da onlara bu gereksinimleri tamamlamaya çalışın. Bütün oymanın, oymalarınızda gereksinimleri tamamlayın ki ek bonus yazan kısımdaki, atıyorum burada kritik vuruş gerçekleştiren yetenekler enerji bedelinin yüzde on iki kadarını yenilenmiş. Ek bonustaki bu kısımlardan mahrum kalmamak için yarıçap menzilinde almanız gereken şeyleri alın. Temel ve sihirli düğümlerle. Bunun dışında, evet, tabii nadirler de sayılıyor sanırım. Yani bildiğim kadarıyla değil. Bunun dışında oymaların gereksinimlerinden başka ilk temel board'dan sonra tabii ki bir, e, başka board, yani başka bir tablo alacaksınız. Alacağınız tablonun ismi de bu efsanevi düğümünün ismi olacak. Bu zayıflıktan faydalan tablosu. Peki bu tabloyu açarken ne yapabilirsiniz? İnternetten build baktınız diyelim. Baktığınız build ama buradan başlamıyor. Şuradan başlıyor atıyorum. Oyma çok uzakta, oymayı açamam ki ben o zaman diyorsunuz. Belki de etrafa bakmadınız, gözünüzden kaçtı. Ben size yine söylemiş olayım. Öyle bir durumda internette gördüğünüz build'da o tabloyu ekleyen kişi döndürüp eklemiştir. Burada görüyorsunuz ki efsanevi düğümün ne işe yaradığını, ne getirdiğini yazıyor. Nadir düğümlerin ne getirdiğini yazıyor. Kendiniz build yapıyorsanız bunları teker teker okumanız gerekiyor. Ne ekleyeceğinizi bulmak için. Sonra buradan ön izleyebiliyorsunuz. İçinde neler var diye bakıyorsunuz. Panoyu eklemeden. Şimdi ben bunu eklediğimde sol altta ekle butonuyla ekleyebilirim direkt olduğu gibi. Ya da gelirim. Tekrar ön izleme derim. Derim ki bunun efsanevi düğümü bu deminkinden farklı. Deminkiyle aynı seçeyim. Bunun efsanevi düğümü çok uzakta. Oyması daha yakın. Benim oymaya ihtiyacım yok ama efsanevi düğüme ihtiyacım var derseniz. Döndürün. Tekrar döndürün. Ve panoyu ekleyin.
Bu sayede atıyorum efsanevi düğme daha yakın. Onu kullanmak istiyorsam kullanabilirim. Ya da direkt yan tutardım. İkisine de eşit uzaklıkta olurdum. İkisi de orta hizada olurdu. Tamamen size kalmış bir şey. İnternetten bakıyorsanız o internette genelde döndürülmüş bir şekilde olur bütün tablolar. Ben de döndüre döndüre gittim. Daha yakın, daha işlevli ve daha efektif oluyor ulaşması. Biz çünkü hep bir şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Oyma yuvasına, efsanevi düğüme. Bunlara ulaşırken de tabii ki puan harcıyoruz ve puanlarımız sınırlı. yüz level'dan ötesine geçemiyoruz. Bu nedenle döndürerek ilerliyoruz. Önemli bir şey daha. Bu nadir düğümlerin de gereksinimleri var. Sadece oymaların yok. Üstüne geldiğimde iki yüz altmış zeka istiyor, iki yüz yetmiş kuvvet istiyor, iki yüz altmış zeka ve üç yüz elli maharet istiyor, dört yüz yetmiş beş maharet istiyor, altı yüz on maharet, dört yüz on kuvvet istiyor. Ve ileride anlayacaksınız ki en son eklediğiniz tabloda daha daha fazla istiyor. beş yüz otuz zeka ve beş yüz otuz kuvvet istiyor. Bu gereksinimleri de yapmanız gerekiyor. Çünkü yaparsanız eğer bu bonusta yazan kısmı alıyorsunuz. Bunda beş yüz otuzdan fazla kuvvetim var diye bana yüzde dokuz maksimum can veriyor. Bunda da beş yüz otuzdan fazla zekam var diye bana gereksinimler karşılandığı için yüzde yirmi iki buçuk hasar veriyor. Ki bu da az buz bir rakam değil. Eğer oldu da, e, yetmedi diyelim. Normal düğümlerle zekanız ya da kuvvetiniz yetmedi. Eşyalarınızda mesela artı on beş tüm istatistikler var bende. Tüm istatistikler alabilirsiniz eğer çok eksiğiniz varsa. Kuvvet eksiğiniz varsa artı altmış kuvvet veren herhangi bir eşya alabilirsiniz. Maharet eksiğiniz varsa maharet veren herhangi bir şey alabilirsiniz. Bendeki crossbow, yay, e, arbalet yüz seksen maharet veriyor. Çizme altmış kuvvet veriyor. Pantolonum da artı on beş tüm istatistikler veriyor. Bu sayede ben daha rahat bir şekilde bu gereksinimleri karşılayabiliyorum. Onlar yetmezse tabii ki de yol içinde giderken mesela kuvvet mi gerekti? Buradan gitmek yerine üstten gidersem artı bir kuvvet açmış olacağım. Gibi gibi. Yani burada da yine açılıyor gerçi aynı şey denk geliyor ama örnek verdim. Ya da buradan döneceğim. Şunun yerine şunu açmış olacağım ki bir tane kuvvetim olacak ekstradan. Maharet yerine. O yüzden verdiğiniz puanlar oldukça önemli gereksinimleri karşılamak için. Bunun dışında şöyle bir oyma konusunda size bir öneri vereyim. Her sınıfta vardır bu oyma.
Ne diyor? Menzildeki tüm nadir düğümlere artı yüzde yüz yirmi beş bonus veriyor. Bu her sınıfta vardır. Nadir düğümlere bonus verir. Bunu en işinize yarayan nadir düğümlerin olduğu bölgeye koyun. Ben bunu direkt hasar ve can veren yere koydum. İnternetten baktım bu yılda kitle kontrol etkisi, etkisindeki düşmanlara hasar ve kitle kontrol etkisindeki değil, yavaşlatıldı etkisindeki düşmandan hasar azaltma olan yere buraya koyuyorlardı. Ben yine de saf hasar ve saf cana gittim. Benim tercihim o yönde oldu. Siz de neyi tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bunlar dışında önereceğim çok fazla bir şey yok. Eğer herhangi bir e, statın, özelliğin, artı beş kuvvetin mesela ya da iradenin ne işe yaradığını bilmiyorsanız da direkt sol üstte mouse'u üstüne getirmeniz yeterlidir. Kuvvet, kaynak üretim artışı ve zırh veriyor. Zeka, kritik vuruş ihtimali ve tüm elementlere direnç veriyor. İrade, alınan iyileş-, iyileşmeyi arttırıyor. Aşırı güç yani overpower hasarını arttırıyor. Maharet, yetenek hasarını ve sıyrılma ihtimalini arttırıyor. Hangi sınıfsanız ona göre bu özellikler değişecektir. Mesela barbar olsaydım kuvvet benim yetenek hasarımı arttırırdı. O yüzden sınıfınızdan sınıfınıza değişiyor. PlayStation'daysanız bu arada ben, e, bir izleyicimden öğrendim. Bu oymayı koyacağınızda açtıktan sonra buraya gelip X'e basarsanız değiştir deyip soldan bir oyma seçip koyabiliyorsunuz. Bilgisayarda ise sadece tıklayıp alıp sürükleyip tekrar tıklayıp bırakabiliyorsunuz. Umarım tüm sorularınızı cevaplamışımdır. Cevaplamadığım bir sorunuz varsa yorumlarda anlatmayı, sormayı unutmayınız. Daha hızlı cevap almak istiyorsanız da Discord sunucuma gelmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.